Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kıyır kıyır pastane şekerparesi yapacağız. İçi fındık dolgulu, güzel, ağızda dağılan şerbetli kıyır kıyır pastane şekerparesi. Tarifimize geçelim. Fındıklı şekerpare için bize lazım olan malzemeler: bir paket margarin, dileğe göre siz tereyağı da kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağı sıvı yağ, bir bardak irmik, bir bardak pudra şekeri. Bunu hamuruna katacağız. Yumurta, iki yumurta akı. Diğer iki yumurta akı da hamurun üzerine süreceğiz. İçi içinde fındık, yarım paket vanilya, kabartma tozu, bir paket vanilya, aldığı kadar un yapacağız. Öncelikle şerbetimizi hazırlayalım. Şerbetimizde dört su bardağı şeker, dört buçuk su bardağı su var. Şerbetimiz yarım saat kaynadı. Şimdi ona limon suyunu ekleyelim. beş altı dakikada böyle kaynadıktan sonra altını kapatacağız. Şerbetimiz hazır. Margarinimizi kaseye doğradım ben. Yumuşatırsanız daha iyi olur. Üzerine şimdi bir çay bar, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarımdan da biraz az. iki yumurta akı ve pudra şekeriyle biraz yoğuruyoruz. İrmiğimizi de koyalım. Yoğurmaya devam edelim. Şimdi kabartma tozu ve vanilyayı dökelim. Dök kızım. Vanilyamızı da dök.
Ay, biraz dışarı geldi.
Tamam. Aldığı kadar da un koyacağız. Yani kulak memesi kıvamı derler ya, aynen öyle yapacağız. Böyle yoğurmaya devam edelim. Şöyle bir kıvamı var. Biraz daha un kaldırır.
Ana.
Hamurumuz tam olarak şöyle bir kıvamda oldu. Şimdi bunu bölelim şöyle.
Benimki de öyle bir kıvamda oluyor.
Şöyle bölelim. Parça haline yapacağız onları şimdi.
Hani bu ben de bir şey yok.
Hamurlarımızı bu şekilde yaptım. Şöyle büyük parçalar kesiyorum. Şu şekilde içini açarak içimizi elim, elimizle içini açtık. İçerisine şöyle fındık koyalım. Bohça gibi kapatalım.
İçeri.
Elimizle şöyle düzelte düzelte şu şekilde Tepsimizi alalım. Göstereceğim en son size nasıl yapıldığını tekrar. Tekrar göstereyim. Şöyle açalım onu elimizle. İçine fındık koyalım. Kapatalım bohça gibi. Şöyle sivri köşe olabilirler. Şu şekilde. Kendi dilediğiniz gibi de yapabilirsiniz ama bu boyutta olsa daha iyi olur. Üstüne yumurta sarısıyla çizik atacağız çatalla. Şöyle bir şey göstereyim. Yumurtamızı çırptık. Şimdi şu şekilde üzerlerine çizik atacağız çatalla. Şöyle. Bu kadar yeterli. Bir tane daha göstereyim. Şu şekilde üzerlerine çizik atıyoruz. Yumurta üzerine değiyor. Böyle de bir modeli oluyor. Tatlılarımızı önceden ısıttığımız fırınımıza yüz seksen derecelik fırında fan ayarda pişirelim. Şimdi tatlılarımız oldu. Onları alalım. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra şerbetini dökeceğiz. Şerbetimiz ılınmıştı. Onu önceden yapmıştık. İlk sıcaklığı çıktığı zaman şerbetini dökeceğiz. Artık şerbetimizi dökebiliriz. Tek tek üzerlerine şerbetimizi dökelim. Şekerparelerimizin de şerbetini döktük. Artık dinlenmesini bekleyelim. Soğumasını bekleyelim. Eğer içleri şerbet çekmezse bir de bu şekerpareleri ters çevirin çatalla. Alt üst olsun. O zaman da içine şerbetin çekecektir. Şimdi bakalım. Güzel kıyır kıyır oldular. Pastane şekerparesi. Deneyeceklere afiyet olsun. Şöyle içinde göstereyim. Fındıklı.